Merhabalar, Karmaşaya Karışanlara hoş geldiniz. Bugünkü konumuz depresif olmak. Baştan söyleyeyim, ben depresif bir kişiliğim ve buna gerçekten bayılıyorum. Hepimiz hayatımızın bir döneminde depresif hissetmişizdir illaki. Ama bazı insanlar, ki buna ben de dahilim, bu dalgayı daha sık yaşar. Elbette psikoloji, sosyoekonomik şartların etkisini inkar etmez. Ama insan ister istemez şunu soruyor. Başka bir nedeni olabilir mi? Ve buraya kadar gelmişken depresyonun tarihinden bahsetmemek olmaz. Ayrıca melankoliye yatkınlıkta kalıtsal rolün nasıl devreye girdiğini de konuşacağız bu bölümde. Yüzlerce yıl boyunca depresyon sadece üzüntüye kapılmak sanılıyordu insanlar tarafından. İnsanlar bu durumu bir ruhsal hastalık değil, bir karakter zayıflığı olarak görüyordu. İnanabiliyor musunuz? Bugün bile hala böyle düşünenler var tabii. Ne yazık ki. Ama yirminci yüzyılın ortalarına gelindiğinde bu durum değişmeye başladı. bin dokuz yüz ellilerin sonunda araştırmacılar D N A'ları yüzde yüz aynı olan tek yumurta ikizlerini inceledi. Ve sonuç gerçekten çarpıcıydı. İkizlerden bir depresyona giriyorsa diğeri de yüksek oranda depresyona girme riskine sahip oluyordu. Bu durum tarihte ilk kez şunu gösteriyordu. Depresyon sadece yaşadıklarımızdan ibaret değil, doğduğumuz biyolojinin de bir ürünü. Bahsedilen gene sahip olanlar aynı olay karşısında diğer insanlara göre daha çok çökmeye yatkın olabiliyordu. Hani bilirsiniz, bazı insanlar gerçekten olayları çok farklı yaşarlar. Aynı olayda çok başka tepki veren insanlar olduğunu illaki görmüşsünüzdür. Bunun tabii ki yaşanmışlıklarla da alakası var. Ama demek ki genetiğimizin de etkisi varmış. Peki soruyorum size. Sizce bu bir lanet mi? Eğer öyle düşünüyorsanız muhtemelen Kafka'nın, Dostoyevski'nin, Nietzsche'nin, Chopin'in ve çoğu büyük ünlü ismin lanetli olduğunu da düşünüyorsunuz demektir. Depresiflik bence insana zincirleme bazı özellikler katıyor. Basit bir denklem gibi. Depresifsen muhtemelen içe dönüksün. İçe dönüksen muhtemelen sanat ve edebiyata daha yatkınsın. Ve belki de bu genetik lanet senin yaratıcılığının en büyük besini. Tabii ki tüm içe dönükler entelektüel değil. Ama ufak bir gözlemle bile görürüz ki çoğu büyük düşünür, sanatçı ve yazar içe kapanık bir ruha sahip. E içe kapanıklık deyince aklımıza ilk olarak tabii ki Jung geliyor. Bu konuda da şöyle bir sözü var kendisinin. İçe dönüklük, yaratıcı enerjinin kendine dönme biçimidir. Yani bir bakıma depresiflik genleri içe dönüklüğe sebep oluyorsa bu genler aynı zamanda yaratıcı enerjinin kendine dönme biçimini sağlıyor olabilir mi?
Bence tartışılır. Böyle konuşunca da depresifliği çok olumluyormuşum gibi oldu. O yüzden şunu da söylemek istiyorum. Yani şu soru hepimizin kafasına canlanmıştır. Peki bu iyi bir şey mi? Bu gerçekten bir lanet mi? Bence kişiden kişiye değişir bu durum. Tartışılır. Sanatla uğraşan depresif insanların da fevkalade bir hayat yaşadığını söyleyemeyiz en nihayetinde. Mesela Van Gogh örneği yeter de artar bile. Bir de buradan bakalım. Bu lanetin tek getirisi sizce entelektüel bir kıvılcım mı? Hayır. Bilim insanları bu genetik yatkınlığın aynı zamanda yüksek duygusal duyarlılıkla da ilgili olduğunu söylüyor. Yani aynı gen bir kişiyi hem kırılgan yapabiliyor hem de başkalarının duygularını daha derin hissetmesini sağlıyor. Peki bu iyi bir şey mi? Bu da tabii ki tartışılır. Gerçekten de her şeyi tartışmaya bıraktık. Böyle de olur mu bilmiyorum. Devam edelim. Bu duruma biraz da evrimsel olarak bakmak istiyorum açıkçası. İnsanın bence en kusursuz özelliği alışmak. Ve alışma süreci çoğu zaman depresif bir dönemden geçiyor. Yani bizim alışma huyumuz olmasaydı, huy diyeyim artık buna, muhtemelen çok daha kötü bir hayatımız olurdu. Belki de depresyon bazı durumlara kurucu bir mekanizmadır. Yani nasıl mı? İnsan büyük bir kayıp yaşadığında ya da tehdit hissettiğinde beden enerji tasarrufuna geçer. Beyin daha az hareket etmeyi, daha çok düşünmeyi seçer. Kişi tehlikeyi analiz eder, sosyal ilişkilerini yeniden değerlendirir. İlkel çağlarda bu, hayatta kalma avantajı bile sağlayabiliyordu. Yani depresyon köklerinde bir düşünme stratejisi olabilir. Bu teoriye analitik ruminasyon hipotezi deniyor. Modern dünyada ise bu sistem bazen aşırı çalışıyor ve bizi hayattan koparıyor. Ama kökenlerinde bir mantık var. Bugün genetik faktörlerin yanında epigenetik de depresyonu anlamamızda inanılmaz önemli bir alan haline geldi. Epigenetik genlerin açılıp kapanma biçimini inceliyor. Yani genetik yatkınlığın olabilir ama stresin, çevren, beslenmen, çocukluk döneminde gördüğün ilgi bu genlerin aktif olup olmayacağını belirliyor. Kısacası genler silahı doldurur, çevre tetiği çeker. Tüm bunları bir kenara bırakalım. Depresyon elbette mücadele edilmesi gereken nörolojik bir hastalık. Belirtileri görüyorsanız lütfen bir uzmana görüşün. Gelelim depresiflik meselesine. Hani o klasik söz var ya, hayat acısıyla tatlısıyla güzeldir diye. Ben de öyle bakıyorum bu duruma.
Hayat bazen depresifken de güzel. Çünkü bu yanımı kabulleniyorum. Ama şimdi bir anda ucuz kişisel gelişim kitaplarına döndük. O yüzden bu konudan hızlıca çıkıyorum. Ama depresif olmanın inanılmaz bir konfor alanı var. Bunu da reddetmek çok mantıklı olmaz diye düşünüyorum. Hepiniz bunu yaşıyor musunuz bilmiyorum ama ben sıklıkla yaşıyorum. Bir anda çok sevdiğim bir şarkıda ağlarken, depresif hissederken inanılmaz bir huzur yaşıyorum. Sanki yuvamdaymışım gibi. Bu da <laughs> konfor alanımdan dolayı sanırım. On acı çekerken aynı zamanda keyif de alabiliyorum. Yani bugünlük bu kadar sevgili dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşürüz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.